Ee, Ben Cem Çakır, Malatya Yakınkent Sadiye Ünsalan Lisesi'nden katılıyorum. Ee, ilk önce danışman öğretmenimiz bize böyle bir yarışmanın olduğunu söyledi. Ve biz bu yarışmayla ilgili konu başlıkları aramaya başladık. Ee, ve kuma yoluyla evlilik hakkında bir e, başlık geldi önümüze. Ve bu konu bana yakın olduğundan dolayı, çünkü benim ailem e, kuma yoluyla evlilik yapmış bir kişi. E, ben babamın ikinci eşinden olma çocuğuyum. E, ve bu bana daha yakın geldi araştırma konusu olarak. Bu araştırma konusu üzerine e, bizler adres bulmaya başladık. Ve e, bulduğumuz adreslerin ilk önce güvenlerini kazanmamız için bir tüketici anketi uyguladık onlara. Onların güvenlerini kazandıktan sonra biz kendi asıl anketimizi sormaya başladık. Ve bu anketler arasında en çekici olanı bize e, bir yaşlı teyzenin gelip e, kumasının kendi kız kardeşi olduğunu, kendinin çocuğu olmadığı için eşinin e, e, kız kardeşiyle evlendiğini bize açıkladı. Bu şekil üzerine